Arkadaşlar hep üç hs attığım için video kayıta e, almaya karar verdim. Nerede? Çıktı mı? Yok, çıkmamış, tamam. Evet, tamam. Tamam. Güzel oldu, güzel oldu. Nerede? Neredesin? Neredesin? Bak nerede? Oğlum çıksana. Arkadaşlar üç hs atacağım için korkuyor. Ah.
O tabii
Durma. Ben de. Dur. Çatıya çıkalım arkadaşlar. Lan güzel oldu ha. Tek tek mi sıktın? Doğru söylüyor aslında. Gelmeye dönüyor. Hayır ya. Tamam. Yat aşağı dediğim uzatma bebek, yat aşağı.
Gittiniz.
Ha? Hayır, bunu, bunu burada. Sahil orası.
Buraya gittiniz. Bugün, bu, bugün kalkıyor bu.
Dün, dün gittik. Oğlum şu balkona çık Allah'ın aşkına. Bir üç hs atmak istiyorum sana ya. iki hs yani. En fazla iki hs gidiyor çünkü iki seviye kastım. Bak. Evde çekmiş. Bak yere atıyor arkadaşlar. Bilmiyor ki ben bu videoyu paylaşacağım.
Tek tek sıkarak olmuyor işler.
Bak ne diyorsun?
Bana çocuğum neden vuruyor? Tek tek sıkıyor.
<laughs> Tek tek sıkmadık ki oğlum.
Aynen aynen. Aynen.
En sonunda canım bir diye
Aynen. Aynen.
kendim birinci turu.
Hı hı.
Video kapanırsa ha, kapanmadı. Tamam, video kapanmadı, çok güzel. Bu bir çekti.
Tamam kusmuş. Bana ne?
Bu da ikinci eşi.
Ananı satayım böyle.
Oğlum benim hassasiyet mükemmel. Vereyim mi hassasiyet üç x'i? Ha?
Oğlum bak pusma.
Pusmuyor mu oğlum?
Vallahi var ya.
Pusmuyor mu oğlum? Görmüyor musun?
Oha.
Ben zaten sesi gördün mü? Bak. Ananı! Bir şey gitti ama çok güzel. Çok güzel vurdu. Arkadaşlar. Çok güzel vurdu. Uy, nasıl lan? Oğlum yelekten vermişsin. Ben de kasktan hasar verdim sana. Böyle yenince hiç hesap etmiyorum ki kardeşim. Ben böyle tam buz olacak şekilde şey yapmam. Kask yok ama. Son dokuz mermi kalk.
Uy, çok güzel. Yakup videonun sonunda sana üç x hassasiyeti var. Oğlum niye? Ben sana vereceğim ha.
Başlarım böyle şey ha.
Vereyim mi? Vereyim mi?
Zaten hassasiyetlerimle oynamışsın. Bir de hassasiyetimi vereyim mi diyor.
Hadi. Tamam, kapatın bunları hadi oğlum.
Evet arkadaşlar yemek yiyeceğiz. Şimdi dur. Bir tur daha oynayalım. Yakup hemen çık.
Bunlar ne diyormuş lan bunlar?
Yakup çık hemen.
Ha bu.
Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Var bu lan.
Koyda verdim.
Görüşürüz.
Yok armut ağacı veren var.
Bunlar da.
Dün yayladım da var.
Görüşürüz. Bay bay.
Ha olabilir.